Medok'tan Garcinia Gel sekizde sağlığı sunar.
Herkese günaydın. Ben Doçent Doktor Çağlar Helvacıoğlu, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Bugün sizlere kadınlarda kısırlık sebeplerinden bahsedeceğim. Çiftler çocuk sahibi olmak istedikten sonra gebe kalmada zorluk yaşarlarsa bizlere başvuruyorlar. Hem erkekten kaynaklanan hem de kadınlardan kaynaklanan kısırlık sebepleri olduğu gibi çiftlerin her ikisinde de bir kısırlık nedeni olabilir. Bugünkü konumuz kadınlarda kısırlık sebepleri nelerdir? Hangi hastalıklarda çocuk sahibi olamaz kadınlar veya hangi hastalıklarda gebe kalmak biraz daha zor olabilir? Gebe kalabilmek için bizim üç tane önemli organımız var kadınlarda. Birincisi yumurtalar, ikincisi tüpler, üçüncüsü de rahim. Yumurta iyi olacak, tüplerde yol açık olacak, oluşan embriyo gelip rahimde yerleşecek, dokuz ay orada büyüyecek ve doğum gerçekleşecek. Bu üç organın herhangi birindeki olan patoloji, hastalık gebe kalmakta zorluk yapabileceği gibi bu organların birkaçında da problem olabilir. Gelelim yumurta ile ilgili problemlere. Yumurtalardaki hangi sorunlar gebe kalmakta zorluğa yol açabilir? Hormonal düzensizlikler, yumurta tembelliği, polikistik over sendromu, çikolata kisti diye bilinen endometriozis rahatsızlığı, bunlar gebe kalmakta zorluk yapabilir. Bir de genel vücuttaki problemler de yumurtaya etki edebilir. Mesela guatr hastalığı, tiroid rahatsızlıkları, mesela süt hormonu yüksekliği, prolaktinin yüksek olması gibi durumlar. Yumurtalık, bir de yumurtalık için en önemli şey yaş, kadın yaşı. otuz beş yaşından sonra yumurtalık rezervleri hızlıca tükenir. kırk beş yaşından sonra da gebelik oldukça fazla zordur. Gelelim tüplere. Tüplerin rolü yumurtayı, çatlamış olan olgun yumurtayı spermle karşılaştırmaktır. Bu karşılaşmanın olması için de tüplerin açık olması lazım. Okey, karşılaştı spermle yumurta, tüpler açık. Fakat açık olan tüpte de hareketin de olması lazım. Yani bu yumurta spermle karşılaştı, sperm yumurtayı dölledi. Fakat bu döllenen yumurtanın da uygun bir şekilde hareketle gidip rahme kadar ulaşması lazım. Eğer bu harekette bir kusur varsa burada da gebelik oluşamaz veya dış gebelik dediğimiz tüplerde gebelik durumu oluşabilir. Gelelim rahime. Okey, embriyomuz oluştu, geldi, rahimde tutunacak. Eğer tutunabileceği uygunlukta ideal bir rahim yoksa bu embriyo tutunamayacak ve böyle adetle beraber dökülecek, gidecek. Bu yüzden rahimin de bu embriyoyu kapıp yakalayıp dokuz ay boyunca içinde tutup büyütmesi lazım. Bizim rahimle ilgili problemlerde en sık gördüğümüz şey e, miyomlardır ve poliplerdir. Bir de bazen rahimde perde gibi durumlar da olabiliyor. Kalp şeklinde rahimler, rahim anormallikleri olabiliyor.
Şimdi doğal gebelik için spermin yumurtayla buluşması lazım. Bu da rahim ağzından geçiyor. Bazen de rahim ağzı ile ilgili problemler spermin geçmesine engel oluyor. Yani rahim ağzı çok dardır, rahim ağzında başka bir hastalık vardır, kitle vardır. Rahim ağzından spermin geçişine müsaade edilmiyor olabilir. Bunlar da rahim ağzı ile ilgili problemlerde kısırlık sebebi olabilir. Evet, bu konuyu kabaca böylece toparladık. Sizler için de istediğiniz zamanda oluşan bir gebelik ve sağlıkla devam eden bir gebelik süreci diliyorum. İyi günler.
Medok'tan Garcinia Jel sekizde sağlığı sundu.